Benim iki şiir kitabım var biliyorsunuz. Şimdi biraz kendimden de Tuna Bey bahsetti ama ilk şiir kitabımda yer alan bir şiirimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir aşk şiiri aslında. Yine Sana Benzeyen Birini Sevdim diyen bir şiirimi okumak istiyorum sizlere. Eşlik ederseniz çok mutlu olurum değerli üstadlar. Ne kadar kaçtıysam kurtulamadım. Yine sana benzeyen birini sevdim. Kalbimdeki isyanı durduramadım. Yine sana benzeyen birini sevdim. El oldun gittin sen hiç düşünmeden. Kendimi suçladım bunca sene ben. Bir daha yüzünü hiç görmem derken yine sana benzeyen birini sevdim. Sana bağlanır hep gittiğim yollar. Kabul olmuyor hiç sensiz dualar. Isıtmıyor beni yabancı kollar. Yine sana benzeyen birini sevdim. Hüsranı büyüktür büyük aşkların. Sel olup çağladı akan yaşlarım. Aklımda yıllardır o bakışların. Yine sana benzeyen birini sevdim. Anladım. Asıl olan senmişsin meğer. Maziden bir tek gün her şeye değer. Bir ara gelip de görürsen eğer, yine sana benzeyen birini sevdim.